Biz geçen ay Dernek Yönetim Kurulu Amerika'daydık. Bir ay orada kaldık. Orada bir Ahıska Derneği açıldı. Onların daveti üzerine gittik. 12 eyalet gezdik. Ahıskalıların evlerinde misafir olduk. Geç saatlere kadar muhabbet ettik. Albümler açılıyor. Kendi çocukluğumu gördüm orada. Babamın resmini gördüm. Çok akraba var. Gerçi 20 yıl olmuş. Biz kopmuşuz, tanımıyoruz ama oralarda buluştuk bunlarla. Ahıskalıların maddi durumları çok iyi. Öyle bir şirketler kurmuşlar. Yani hiçbir maddi sıkıntılar yok ama geleceklerinden endişeliler. Ama biz oraya giderken hazırlıklı gittik. Biz oraya giderken bu ülkede azınlıklar nasıl yaşıyor? Güçlü olan azınlıklar var orada. Ermeni gibi, Yahudi gibi. Ve kaybolmuş azınlıklar var. Bizim Türkler gibi, Pakistanlılar gibi. Bunlar ne yaptı da güçlü oldu? Bunlar ne yapmadı da kayboldu? Ve doktora yapan insanları bulduk. Dedi ki şu azınlıklarla ilgili bize bir bilgi verseniz biz Ahıskalıları uyaralım. Neye dikkat etmeleri lazım? Ve bunlar bize bir dosya verdiler. Bu dosyayla biz arkadaşları orada uyardık. Bunu verdik, çok memnun oldular. Bir de onlara Türkiye'den Almanya'ya gidenlerin hikayesini anlattık. Hatırlıyorsanız Almanya yerle bir olduktan sonra Türkiye'den işçiler gitti. Türkiye'den giden işçiler Almanya'da yaşamak için gitmediler. Birkaç sene yaşayıp birkaç sene içinde kazandıkları parayla bahçe, tarla alacakları, çocuklarını evlendireceklerdi. Bir iki sene kaldılar. Baktılar para güzel, marklar geliyor. Dediler ki bu fırsat her zaman bulunmaz. Bir iki sene daha kalalım, bir iki sene daha kaldılar. Bu sefer emmi dayı oğlu, hadi sen de gel, iyi para var dediler. Bu sefer mesai çalıştığın zaman iki kat para almaya başladılar. Bunlar çocuklarını ihmal ettiler. Sabah işe gidiyor saat 4'te, geldiği zaman çocuk uyuyor. Çocuk kendisi sabah uyanıyor, kendisi kahvaltı yapıyor, kendisi okula gidiyor. Bunun dersiyle ilgilenmediler, bunun ahlakıyla ilgilenmediler derken Avrupa'da iki tane kayıp nesil var. İki nesil kayıptır orada. Çocuk bir müddet sonra Alman okulunu, Alman kültürünü alıyor, eve gelince anne babasını beğenmez oldu. Anne ne biçim giyiniyorsun sen dedi. Baba sen ne biçim konuşuyorsun? Böyle Almanca mı konuşuyorsun dedi. Ve koptular. Buraya geldikleri zaman Almanca, oraya gittikleri zaman yabancı oldu. Ve bizimkiler dediler ki hocam bizde başladı Amerika'da. Bizim çocuklar bizi beğenmemeye başladılar. Düşünüyor musun? Bir aile misafir olduk. Giderken 2 yaşındaymış çocuk. Dede var orada 65 yaşında. Bunlar hemen vermişler çocuğu kreşe, ana baba çalışmaya başlamış. Şimdi çocuk birinci sınıfa gidiyor. Çocuk Türkçe bilmiyor, dede İngilizce bilmiyor. Karşılıklı oturuyorlar. Bu 5 yıl, 6 yıl oldu Ahıskalıların gideri. Eğer tedbirler alınmazsa çocuk gelmiş diyor ki baba bizim cadı bayram ne zaman? Oğlum bizim öyle bayramımız yok. Böyle bayramımız yoksa biz orada bir kurban bayramı bir araya gelmese, bu dernekler Ramazan'la bir araya gelmese, çocuk bir el öpmese, ona bir para verilmese, orada bir yemek yenmese, bu çocuk nereden bilecek kurban bayramı nedir, Ramazan bayramı nedir? İşte bu meseleleri konuştuk. Ama Ahıskalılar içinde bugünkü günde en şanslıları biziz. Biz Türkiye'de yaşayan Ahıskalılar. Çünkü biz Türkiye'de azınlık değiliz. Biz Türkiye'de bunun da bize verdiği bir sorumluluk var.